Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım benim. Ee, ben çok iyiyim. İnşallah siz de çok iyi olun. Hep çok iyi olun. Hiç kötü olmayın. Bakın bu uzun yola gideceğiz. Orada bir kısmet var bizi bekleyen. Evet. Neyse halimiz çıksın falımız. Bakalım falımızda neler var. Evet, biraz gözyaşı açar açmaz biraz gözyaşlarımız var ama inşallah sevinç gözyaşları olsun. Evet, şöyle bakalım. Bakın sıkıntılarımız gitmiş. Hanemizin içinde böyle bir karışıklıklar var ama kötü karışıklıklar değil. Güzel, eğlenceli karışıklıklar çıkmış böyle. Bayağı kalabalık ortamlara gire-, girebiliriz. Böyle duyduğumuz haberler bizi çok şaşırtacak bugünlerde duyduğumuz haberler. Ee, birileriyle ilgili haberler alacağız. O bizi çok şaşırtacak. Bakın burada e, bir kuş çıkmış. Bakın kocaman bir kuş, bak gagası. Şu bakın şu kocaman bir kuş yani bu. Bakın gagası bir şey yakalamış. Sanki getirdiği şey bir fok balığı gibi. Bak şu ağzı, kuyruğu sanki iki üç tane kısmeti birden yakalamış. Sizin hanenizin içine doğru bırakıyor. Arkadaşlar güzel bir yardım alabiliriz. Güzel bir kısmetimiz var. Bak bu kuş çok güzel bir kısmet getiriyor bize. Evet, güzel hayırlı şeyler olacak inşallah Allah'ın izniyle yakında. Böyle güzel güzel kısmetlerimiz var. Toplu toplu gelen paralarımız var. Güzel iş arayan varsa güzel iş kısmetleri var. Yani böyle hayatımızda yeni bir dönem başlıyor. Ee, bu dönemi de inşallah çok güzel bir şekilde değerlendiririz. Ee, bakın böyle ufak ufak kalabalıklara gireceğiz. Üç vakte kadar sanki var ya bu, bu karganın getirdiği kısmet var ya, sanki böyle yani bir ay iki ay bu kadar yakın bir zamanda. Bakın şurada da bir, iki, üç kişi çıkmış. Bu iki kişinin arasında biraz mesafe varmış ama o mesafe açılmış sanki. Bak bu buna bir, bir şey veriyor da bu mesafe kapanıyor artık. Böyle bu kuşun getirdiği kısmeti de kucaklamışlar. Sanki arkadaşlar bak bu kısmet var ya, e, sanki e, bir erkeğe değil de o yuvadaki e, kadına geliyor gibi görünmüş. Evet, bu sanki kadının kısmeti. Evet, böyle kuyruklu yıldız gibi bir şeyler çıkmış. İnşallah çok parlayacağınız, çok yükseleceğiniz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle belki e, sosyal medya üzerinden bir şey yapıyorsunuzdur. Böyle bir güzel işleriniz vardır. İnşallah çok parlayacaksınız.
Evet, bakın burada bir şişman bir bayan çıkmış böyle. Ee, evet, bu şişman bayan böyle size e, sizi motive edecek e, güzel e, konuşmalar yapacak size. Siz çok bunun sayesinde motive olacaksınız. Sizi de seven biri yani. Sizi seven, düşünen biri. Güzel güzel kısmetler var. İnşallah hayatınızda hep sizi böyle motive eden iyi insanlar olsun. Sürekli böyle dertlerini anlatan, sizi bunaltan insanlar olmasın arkadaşlarım. Evet, böyle hanenin içinde de bak çok koşuşturmalı bir günlerden geçiyorsunuz böyle. Bir mal almak, bir şey almakla ilgili bir şeyler çıkmış. Siz yani böyle bir arabaydı, bir evdi, bir şey alma işleriniz var. Yani belki şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Hani böyle kullandığınız arabayı satacak da bir araba yenileyecek gibi bir şeyler de olabilir. Bayağı bir koşuşturmalı günleriniz var. Ama böyle elinizdeki <coughs> satmak istediğiniz şeyi de yani güzel e, güzel bir şekilde satacaksınız. Bayağı size e, güzel bir maddi geliri olacak. Bak burada bir deve çıkmış. Arkadaşlar bu çok güzel bir fal çıkmış ya. Çok kısmetli. Her yerden kısmetler geliyor. Bak o düşmanlarımız falan hep sanki gitmiş gibi. Hepsinden sanki kurtulmuşuz da acaba böyle biz e, hani böyle yeni bir sayfa açacağız ya hayatımızda, böyle bir yenilikler var ya. İnşallah bu yenilikler hep güzelliklerle gelecek. Bakın çok inanıyorum çünkü çok güzel çıkmış. Bakın şurada, şurada da şurada bile kısmetlerimiz var. Evet, bazen yorumlarda okuyorum hani bu at bir türlü gelmedi, ne zaman gelecek? İnşallah yakında gelsin. İnşallah yakında dört nala gelsin atlarımız, kısmetlerimiz. Evet, böyle kalabalık ortamlar. Bak çok kalabalık ortamlara girin arkadaşlar. Böyle kalabalıklar size çok iyi geliyor. En azından o işte yaşadığınız sıkıntıları, çektiğiniz şeyleri falan size biraz unutturuyor böyle. O yüzden hiç yalnız kalmamaya özen gösterin. Hep böyle kalabalık ortamlara girin. Güzel ortamlara girin arkadaşlar. Böyle kafanızı biraz dağıtın. Zaten çok sıkıntılı günler çektik. Çok sıkıldık, bunaldık. Biraz kalabalıklara girelim. Biraz böyle açık havaya çıkalım. Güzel zamanlar geçirelim arkadaşlarım. Evde böyle tek başımıza oturup kendimizi bunaltmayalım. Çünkü biz tek başımıza oturduğumuz zaman hemen böyle bir aklımız geçmişe gidiyor. Şu da bana şunu yapmıştı, bu da buna, bana bunu yapmıştı. Evet, bunlardan biraz kendimizi sıyıralım. Geçmişe değil. Artık hep geleceğe bakalım. Evet, böyle güzel güzel şeyler çıkmış arkadaşlar. Biraz da tabağımıza bakalım mı? Çünkü burada ben başka bir şey göremiyorum. Zaten falımız çok güzel çıkmış. Gerçekten çok muhteşem güzel bir fal.
Ne oldu? Gel. Gel anneciğim. Annem. Sen bana annem dedin. Gel bebeğim. Gel bebeğim gel. Bakalım mı ne çıkmış? Evet arkadaşlar. Evet bakalım. Ee, burada da sıkıntılı günlerimizden dedik sıyrılıyoruz. Bak burada şimdi ayrılmayı düşünenler zaten ayrıldı. Ama <laughs> ama barışmak niyetinde olanlar da bakın barıştılar. Bak aralarında çok güzel bir kalp var. Herkes alması gereken dersi aldı inşallah. Bak böyle güzel sarmaş dolaş, bak sıkıntılarımız, dağ gibi sıkıntıları inşallah el birliğiyle atlatacağız yani hanemizde, yuvamızda. Arkadaşlarım güzel zamanlar gelecek, güzel günler gelecek, az kalmış. Bak şurada dışarıda böyle bir, bir takım işlerle uğraşan birisi çıkmış. Belki bu eşiniz olabilir. Böyle bir işler kovalıyor. Yani böyle bir işler yapmaya çalışıyor. İnşallah hayırlı güzel işler olsun. Güzel paralar, güzel kısmetler getirsin. Evet, hane içinde bak bir şey alınacak dedim ya, bak o alınan şey haneye girmiş. Ucunda da anahtarı var. Sanki böyle bak bir anahtarlık gibi bak. Şöyle bir anahtarlık, ucunda da anahtarı var. Böyle iki kişi konuşuyorsunuz. Böyle birisine hatta sürpriz yap- yapacaksınız galiba bu anahtarla ilgili. Çok sevinçli güzel bir şey. Bak sıkıntı falan yok. Çok aydınlık ve temiz çıkmış orası. Evet, güzel bir e, böyle hanenin içinde böyle deve yüküyle bir kısmet var. İnşallah böyle bir miras olayımız falan varsa, inşallah böyle beklediğimiz güzel kısmetlerimiz varsa arkadaşlar, Allah'ın izniyle tez zamanda gelsin inşallah. Şöyle yapalım. Evet bakın böyle bir deve yüküyle kısmetimiz hanenin içine kadar gelmiş gelmiş durmuş orada. Evet. Bak büyük bir balık yakalamışız. Bak şurada üç kişi görünüyor mu bak. Bak birincisi şu, ikinci kafa şu, üçüncü kafa şu. Ya bunlar üçü birbirine sarılmışlar. Böyle kısmetin üstündeler. Üçü birbirine sarılmışlar. Ha burada çok güzel bir şey seziyorum. Çok güzel bir şey var böyle kısmetle, maddiyatla ilgili. Bak bu maddiyatınız sizin böyle hanenin içine sokmuşsunuz onu. Çok güzel, çok sevinçli şeyler olacak. Arkadaşlar acaba piyangodan böyle ne bileyim şans oyunlarından falan bir şey mi kazanacaksınız? İnşallah, o kadar arzu ederim ki inşallah hepiniz kazanın da hepiniz çok mutlu olun.
Ama güzel bir şeyler var. Hadi hayırlısı bakalım. Şurada da bir kısmetiniz var. Bak burada kalabalıklar var. E, kalabalıklardan sürekli böyle bir telefon görüşmeleri falan var. Arkadaşlar güzel bir şey gelecek başınıza da böyle herkes duyacak bunu sanki. Her yerden böyle aranacaksınız. Her yerden böyle ziyaretçileriniz gelmek falan isteyecek ama hanenizin içine de giren böyle bir şeyler var. Bir maddiyat, bir böyle araba ya da ev anahtarı gibi bir şey çıkmış. Vallahi çok güzel günler sizi bekliyor. İnşallah hayırlısı. Hadi bakalım. Güzel şeyler olsun. Bak temiz aydınlık kapınız var. Arkadaşlar böyle hastanede bir yakını olan varsa da onlar da inşallah yakında evlerine dönüyorlar. Sağlıkla, şifayla, e, şey e, Allah'ın Şafi ismi hürmetine inşallah herkes şifasını bulsun. Hepimiz şifalanalım. Tek sağlık açısından değil, ilişkiler açısından, her açıdan şifalanalım inşallah Allah'ın Şafi ismi hürmetine. Evet. Ya Şafi, Ya Şafi. Bakın çok güzel çıkmış ya. Çok güzel kısmetlerimiz var. İnşallah tez zamanda ulaşacak kısmetler bize. Böyle var ya bak balon çıkmış. Çok büyük bir sevinç. Bak burada bir şey var böyle büyük bir yani böyle boğa gibi. Bakın boğa gibi bir şey çıkmış burada. Belki de eşiniz boğa burcu ya da siz boğa burcusunuz. Böyle boğa burcundan birisiyle ilgili de böyle güzel haberler var. Bakın burada tilki gibi bir şey çıkmış. Halen kurnazlık düşünen biri var. Ama hiçbir şey yapamıyor, endişe etmeyin. Yaklaşamayacak bile yani. Yanınıza bile yaklaşamayacak inşallah. Artık siz düşmanınızı da dostunuzu da tam anlamıyla çözdünüz. Düşmanların ayaklarını kestiniz evinizden. Dostlarınızı da yanınızda tutuyorsunuz. İnşallah yani bu dönem var ya hiç eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Artık çünkü biz olgunlaştık. Her şeyin doğrusunu, yanlışını, iyisini, kötüsünü hayat bize en güzel şekilde gösterdi. Ha gidenler de gitti. Biz daha iyi olacaksak gitsin. Kötüler gitsin. İyiler zaten başımızın üstünde yeri var. İyiler de her zaman bizim yanımızda olsun. Arkadaşlarım beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Hepinizi o kadar çok seviyorum ki. İnşallah hayat hep güzellikleriyle gelsin sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler dilerim.